Merhabalar, ben Ahmet. Bugün lineer aktivasyon fonksiyonunu anlatacağım. Aktivasyon fonksiyonu hakkında detaylara girmeden buradaki basit bir nöral ağ yapısını inceleyelim. Bu diyagram yapay sinir ağlarının temel yapı birimini oluşturur. X1 ile gösterilen değerler girdiler olarak adlandırılırken V1 ile gösterilen birimlerse bu girdilere karşılık gelen ağırlıkları oluşturur. Toplama fonksiyonu, aktivasyon fonksiyonu ve çıktı diğer temel yapılardır. Girdiler çeşitli ağırlıklar ile çarpılıp toplama fonksiyonu ile toplanır. Ayrıca burada sapma değeri de eklenir. Elde edilen değerler sistemde kullanılan aktivasyon fonksiyonundan geçirilerek çıkışa ulaşır. Aktivasyon fonksiyonunun buradaki görevi giriş sinyallerini çıkış sinyallerine çevirmektir. Aktivasyon fonksiyonu toplama fonksiyonundan elde edilen y değerini kontrol etmek için kullanılır. Kontrol etmekten kasıt sistemde kullanılan fonksiyonun yapısına göre y değerine bir hüküm vermektir. Daha basitçe elde edilen y değerinde o nöronun yapısına göre nöronun aktif olup olmayacağına karar verir. Aktivasyon fonksiyonunun ismini böyle düşünebiliriz. Bu durumdan ötürü derin sinir ağları için önemli bir yapıdır. Aktivasyon fonksiyonu çıkıştaki anlamlı bilginin elde edilmesinde kilit bir rol oynar. Çıkışta iyi bir performans elde edilmek için probleme uygun olan fonksiyonun seçilmesi gerekmektedir. Yanlış seçilen fonksiyon tüm sistemi batırabilir, çeşitli fonksiyonlar kullanılarak birbirleri arasında karşılaştırmalar yapılabilir. İyi bir aktivasyon fonksiyonunun sahip olması gereken bazı özellikler vardır. Doğrusal olmama, aktivasyon fonksiyonları daha karmaşık problemlere çözüm bulabilmek için doğrusal olmamasını ifade eder. Türevlenebilirlik ise aktivasyon fonksiyonları sürekli olmalı ve bununla birlikte birinci dereceden türevi alınabilmelidir şeklinde ifade edilebilir. Alt ve üst sınır, daha efektif bir model eğitimi için aktivasyon fonksiyonlarının değerinin sonsuza gitmesini değil, belirli aralıklar içinde olmasını ister. Monotonluk, aktivasyon fonksiyonlarının monoton olması minimum veya maksimum noktalarının olacağı anlamına gelir ve bu da öğrenmenin olacağının göstergesidir. Orijine göre yakınsak, aktivasyon fonksiyonları orijine göre yakınsak olduğunda yapay sinir ağı modellerinin başlangıç ağırlıkları rastgele küçük değerler olarak atandığında öğrenme gerçekleşir. Aksi takdirde daha farklı yöntemler ile modelin ağırlıkları atanmalıdır. Hesaplama kolaylığı ise adından da anlaşılacağı gibi iyi bir aktivasyon fonksiyonunun hesaplanması oldukça kolay olmalıdır. Birçok aktivasyon fonksiyonu çeşidi vardır. Bunlardan bazıları lineer, step, sigmoid, softmax, ReLU ve hiperbolik tanjanttır. Burada da bu verdiğim örneklerin grafiklerini görmekteyiz. Ben bugün lineer aktivasyon fonksiyonunu anlatacağım.
Lineer aktivasyon fonksiyonu bu şekilde çizilir ve fx eşittir x şeklinde ifade edilir. Bir dizi aktivasyon değeri üretir ve bunlar basamak fonksiyonundaki gibi ikili değerler değildir. Kesinlikle birkaç nöronu birbirine bağlamaya izin verir fakat bu fonksiyonun önemli bir sorunu var. O da türevinin sabit olması. Peki neden türevine ihtiyacımız var ve sabit olmasının olumsuzluğu nedir? Geriye yayılım algoritması ile öğrenme işlemini nöronlar için gerçekleştirmiş oluyorduk. Bu algoritma türev alan bir sistemden oluşuyor. Fx diye bir fonksiyonumuz olsun ve c çarpı x'ten oluşsun. Bunun türevini aldığımızda, x'e göre türevi alındığında c sonucuna erişiriz. Bu x ile bir ilişkinin kalmadığı anlamına gelir. Peki türevi hep sabit bir değer çıkıyorsa öğrenme işlemi gerçekleşiyordur diyebilir miyiz? Maalesef ki hayır. Yalnız bir başka sorun daha var. Tüm katmanlarda doğrusal fonksiyon kullanıldığında giriş katmanı ile çıkış katmanı arasında hep aynı doğrusal sonuca ulaşılıyor. Doğrusal fonksiyonların doğrusal bir şekilde birleşimi yine bir başka doğrusal fonksiyondur. Bu en başta birbirine bağlayabiliriz dediğimiz nöronların, yani ara katmanların işlevsiz kaldığı anlamına gelmektedir. Yani ilk amacımız olan çok katmanda çalışma yeteneğimizi kaybetmiş olmaktayız. Burada gördüğümüz kod Matplotlib kütüphanesini kullanarak lineer bir fonksiyonun grafiğini çizmektedir. Lineer adlı bir fonksiyon tanımlanmış ve bu fonksiyon girdi alarak x değerini doğrudan çıktı olarak döndürmektedir. Girdiler adlı bir liste oluşturulmuş ve bu liste -10 ile 10 arasındaki tam sayıları içermektedir. Çıktılar adlı bir liste ise girdiler listesindeki her bir girdi için lineer fonksiyonunu çağırarak elde edilen çıktıları içermektedir. Sonrasında pyplot fonksiyonu kullanılarak girdiler ve çıktılar listeleri arasında ilişki grafiğe dökülmüştür. Buradaki kod ise TensorFlow kütüphanesi kullanılarak bir derin öğrenme modeli oluşturmayı, eğitmeyi ve tahminlerde bulunmayı göstermektedir. Dense fonksiyonları ile eklenen katmanlarda aktivasyon parametresi olarak lineer kullanılarak lineer aktivasyon fonksiyonu belirlenmiştir. Bu kod örneği lineer aktivasyon fonksiyonunu içeren bir derin öğrenme modelini uygulamak için temel bir çerçeve sunmaktadır. Gerçek uygulamalarda veri kümesi, model parametreleri ve diğer hiperparametreler problemin gereksinimlerine ve veri setine göre dikkatlice ayarlanmalıdır. Benim sunumum bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.